Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün arka bugün Tyson League'in C grubunun maçı var. Ve C grubundakiler kimler var bakalım, izleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Ice Beats, Rank Station, Guard Sport, Guard Export, K yirmi bir Esports, Unexpected, Delta Force, Crazy Eagles, Greek Fire, Baronlar, Godfathers, La Perate, Vatansever. Buradaki on iki birlikten ilk altı takım üst tura çıkacaktır. Beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Kimler çıkacak? Hepsini heyecanlı da bekleyeceğiz. Ve şimdi oyunumuza geçelim. Ve oyunumuza geçmeden önce siz burada bekleyin biraz. Ben odayı kurayım. Arkadaşlar gelmeye başlasın. Evet arkadaşlar, nasıl katılacaksınız? Lig üzerinden katılıyorlar. Evet, iki.
Hayır diyeceğiz. Onayla. Oda kuruldu. Evet, şimdi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar şimdi oda kurdum. Odayı kurdum. Bekliyorum. <clears throat> Ne yapacağım? Hiç sıkılmadım, başlatalım. Odamızda bir sıkıntı yok zaten. Bekliyoruz. Evet. Birlikleri bekliyoruz. on iki takım gelecek. Arkadaşlar lig üzerinden katılabilirsiniz.
Şu anda gelmeyen kimse yok. Oda erken açtım. Erken açtığım için bir oda şimdi çöp olacak. Bakalım. Hadi gelin çabuk. Aleykümselam, hoş geldin. Senin maçın vardı. Ben, ben ne bileyim kardeşim hangi gruptasın? Altın makas. Ha, altın makasın. Altın makasının Instagram hesabına bakabilirsin kardeşim buradan. Paylaşımlardan. Yes. Gelmeyince o da kapanacak şimdi. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Çok şükür. Çoğunur alıp çok şükür. Bu arada arkadaşlar Guard Export geldi. Geri çıktılar. Çok şükür dedim. Gene çıktı gittiler. <laughs> on sekiz yazıyorsa bugün ya işte yarın.
Vatansever geldi. Merro. Bugünkü maç çok güzel olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birlikte tanıtalım buradan. Vatansever gelmiş. Crazy Eagles var bu arada. Rank Station var. Godfathers. K yirmi birler var. K, K yirmi bir Esports. üç oda olacak. üç oda. İlk altı üst. Evet, birlikleri bekliyoruz.
Evet. Bekliyoruz. Yes. Şu s- arkadaşlar şu oyunun tam zamanında benim problem çıktı diyor. İşte ben arkadaş yüz kere yazdım. yüz kere. Evet, bu arada unexpected geldi. Ganz küfür etme. Banlarlar seni. Evet, iki birlikte kaldı. Evet arkadaşlar, bu arada eee, birlikleri bir daha göstereyim size.
C grubu. Bu arada Ice Beats geldi, Rank Station geldi, Guard Esports geldi, ee, Guard, e, Guard X Esport geldi, K yirmi bir Esports geldi, Unexpected geldi, Delta Force gelmiyorlar, yazıyorum cevap vermiyor. Maalesef onun yerinden başka bir takım alacağım. Crazy Eagles, Greek Fire geldi, Greek Fire geliyor. Baronlar, Godfathers, Laboratory, Vatansever. Arkadaşlar bu birlikler geldi. İçindeki sadece bir Delta Force var. Delta Force maalesef ee, gelemiyor, yazmıyor, cevap vermiyor. Sözcüleri hiç. Onun için maalesef ee, Greek Fire ve yeni bir birlik geliyor. Evet. Vatansever bu arada gelmiş. Crazy Eagle versus. Godfathers, Rank Station, Garde Spor, K yirmi bir Esports, Unexpected ve Ice Beats gelmiş. Baronlar geldi. Laboratory geldi. Greek Fire geldi bu arada. Arkadaşlar iki P C'nin, üç P C hakkı var. Ve ve son birlik biraz bekleyin. Go go bro demiş L C from G G, hadi. Hadi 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 hadi. Bekliyoruz. Evet bu arada geldi. üç x alfa geldi. Başlatıyorum. Ready, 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 ready. Tamam. Başlıyoruz. Evet. Delta Force'un yerine üç x alfalar geldi. Maalesef Delta Force'un sözcülerini eklemişim. Cevap vermiyorlar ve oyunumuza geçtik. Onun için üç x alfaları aldım onun yerine.
Evet. Başlattık. Kardeşim şifre verilmiyor. Bermuda başlattık. Bakalım buradan ilk altı takım hangisi çıkacaktır? Ve görüyorsunuz burada. Çok havada geziyor. Ha, takımlar atladı buraya. Gelen takımlar Vatansever, Crazy Girls, Rank Station, Godfathers, K yirmi bir Esports, Kardeş Sports, Ice Speeds, Unexpected, Baronlar, Lapeteri, Greek Fire, üç X Alpha'lar gelmiş. Ve buradan izleyeceğiz. Buradan şey tuşunu kaybettim ya ben. İzleyici tuşunu. Ve Ice Speeds Godfathers çatışıyor bu arada. Ice Speeds'ın bitti. Kill lideri şu anda Godfathers oluyor. İzliyoruz bu arada buradan. Evet, isimler gözükmeye başladı. Evet, karşısında. Şu anda iki takımdan da bir bir kişi eksik. Bir bir puan verilmiş.
En yakın olanlar şu anda Godfathers ve Ice Beats var şu anda. En yakın. Zaten çatışma anına gidebilir. Giriyorlar zaten, birbirini kaybettiler. Geri çekildiler iki takım da. Ve Godfathers kaldırmış hatta. Godfathers'ın hiç puan vermemiş. Ice Beats bu arada puan vermiş. Godfathers'ın bu arada bir puanı var. Ve oradan Guard Export gelmiş Bluese'ye ve en yakındaki Shipyard'da Vatansever'i izliyoruz. Ve K yirmi bir Esports Pochinok'ta, Rank Station Mill tarafında. Rimnam'da kimler var? Crazy Eagles var. Greek Fire bu arada Pick'ten loot'unu aldı. Çıkıyor. Markete geldi. Lapeteri. Arkadaşlar bu arada Vatansever, Lapeteri ve arkasında Gardespor üçü aynı anda ve buradan ressam silah al, silah değiştiriyor. Gördün mü? Gördün mü? Gördün, gördün. Görmedi, görmedi, görmedi. Neyse güzel değil mi? Nasıl istersen öyle. Bak işte. Nereye uçuyor? Ben de bunların arkasına gideyim. Hadi bakalım. Danger. Ve Lapeteri'nin tam ve oradan Lapeteri'den bir kişi, Vatansever'den bir kişisini aldı. Maalesef Lapeteri alamadı. Aldı. Talayı tamamladı. Onların önüne atladı mesela. Loser düştü bu arada.
New kill leader.
Ve kill leader bu arada Lapeteri oluyor. Ve Vatansever'den şu anda iki kişi kaldı. Biri de burada M O. Ve oradan Unexpected geliyor. Kırmızı Danger. M O. Danger bitti. Ve M O düştü. Arkadaşı nerede bunun? Arkadaşı geri çekilmiş Ressam Bey. Aybars.
Ve en güzel çatışma şimdi başlayacak. Unexpected. Evet, Gardespor bu arada Lapeteri'yi arkadan aldı. Tam kendilerinin yaptığı gibi. Bunlar da ortada kaldı. İzliyoruz. Arkadaşlar. Yukarıdan Gardespor sıkıyor. Lapeteri'yi ortaya almışlar. Başka takım şu anda yok. Şu anda iki takım birbiriyle çatışıyorlar. Ve iki kişi düşürdü. Gene tamamlayamadı. Tamamlayamadı. Ve oradan Zepa kaldırmaya başarıyor ve bu arada bir puan verdiler. Kardeş bu arada bir puan aldı. Bomba geldi. Ve buzumuz bitti. Ve kill lideri bu arada.